Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün kuzuyla koça iğne yapacağız. Şimdi kuzuya yapacağız. Kuzumuza. Yavaştan yanına gidelim. Ayşe bunun son iğneleri. Koçun da son. Bir daha yapılmayacak iğne. Ayşe maşallah var hayvanımızın. Şunu çekelim arkadaşlar, siz de rahat rahat görün. Dur. Hadi geçmiş olsun. Çek, çek. Yanı elleme lan. Ayşe, kuzunu yaptık. Şimdi koç. Koçu çok zor olacak koçun. Koçu bir zor yapacağız kesin. Şimdi gidelim yine hazırlayalım koçumuzun. Ayşe belki de yere yatıp yapacağım iğnesini. Koç bildiği gibi değil. Bana durmadan vuruyor boynuzla. Ben onu yatıp yapacağım. Hayvan salak beni vurur. Boynuzla. Onunla uğraşamam. Şunu yapacağız arkadaşlar şimdi. Bu iğneyi yapıyoruz. Böyle bakarak. Böyle bakarak bunu yapıyoruz. Kovayı da şöyle koyalım. Bu kovayı da şöyle koyalım da. Siz de görün bunu. Şimdi bakacağız arkadaşlar akıyor mu akmıyor mu diye. Akıyor. Şimdi şöyle temizleyelim, köpek yalar. Şimdi yavaştan yapalım arkadaşlar.
Şimdi iğnesini yapmaya gidelim koçumuzun. Taçta. İçi de işte görüyorsunuz. Siz göremiyorsunuz. İki de babam ki koyuna koça ikiye yap iğneyi dedi. Fazla yapma dedi. İki de mi lan bu? Her şey görünmüyor. İki de iki yapıyor şimdi. Şimdi Teo'nu neye koyacağız? Onu iyi düşünmemiz lazım. Teo'nu neye koyabilirim? Şuraya koyacağım. Şöyle oraya kovayı koyacağım. Öyle yapacağız. Ayşe koç beni zorlayacak kesin. Yüz yüz beni zorlayacak. Ya yere yatıp yapacağım ya da beni zorlamazsa hemen yapıp yapıp şey yapacağız. İnşallah beni zorlamasın. Horoz şey horoz diyorum. Koç. Şu kovayı böyle büyütelim de siz de görün arkadaşlar. Dur. Şerefsiz ya. Koç var ya hayvan ya, vallahi hayvan ya. İğne yamulttu. Şimdi oraya bir bakalım iğne var mı orada? Bu iğneyi ne yapacağız arkadaşlar, bunu atalım. Bu bir şey yaramaz. İğneyi atalım şöyle. Gel bakayım iğne var mı boğazında bir bakalım. Dur ya. Sen de az değilsin ha. Yok iğne içinde. Ayrıca iğne içinde değildi de iğneyi vurdum zaman şey yaptım, vurdum iyice. Ondan sonra geri şey attım. Şimdi iğne içinde olsaydı yarısı kesik olurdu. Bu koç var ya bizi zorluyor, vallahi zorluyor ya. Şimdi Ayşe iğneler bitti. İğneler son. İğne vurulmayacak bir daha. Kuzuyla koça. İlaçlarını kandıracağız. Bunun sonra yaşa bitti. Yine bir daha vurulmayacak bunları. Bu tam sır ya. Hiç doymuyor ya.
Şimdi yumurta bakmaya geldim arkadaşlar. Yumurta yaptınız değil mi lan? Var bir tane. İki. Oğlum çok yapmıyorlar ya vallahi. Niye ki? Yem bitmiş. Vay hayvanlar vay. Vay hayvanlar vay. Allah Allah. Hayvan lan bu hayvanlar da hayvan billahi de hayvan. Ayrıca sakın sizin koyunuz varsa sakın siz yapmayın. Yanlış yaparsınız bak koyunuzu öldürebilirsiniz. Koyuncu büyük olan yapsın, küçükler yapmayın bak sakın. Ben 15 yaşındayım, ben yapabilirim. Ben öğrendim. Öğreniyorum. Siz sakın 5 yaşında 4 yaşında çocuklar yapmasın. Yok ne 5 yaşında 4 yaşında ya. Bize kafayı yedik ya. Şeyler 10 yaşında 9 yaşında çocuklar yapmasın bak. 15 yaşında 16 yaşında 20 yaşında abiniz varsa abiniz yapsın. Ben biliyorum, ondan yapıyorum yine işini. Paşa Bey. Al, al. Ayşe kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.